Galatasaray'ın yedi Kasım iki bin yirmi dört tarihinde üç iki kazandığı Tottenham maçında ön çapraz bağı kopması ve menisküs hasarı nedeniyle aylardır forma giyemeyen Mauro Icardi, iki yüz seksen bir gün sonra Galatasaray Fatih Karagümrük karşılaşmasında sahaya çıktı. Attığı goller ile taraftarın gönlüne taht kuran Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Mauro Icardi, sonradan girdiği oyunda ağları havalandırdı. iki yüz seksen bir gün sonra golle geri döndü. Okan Buruk, ilk yarıda Galatasaray'ın golünü atan Barış Alper Yılmaz'ın yerine seksen dakikada Mauro Icardi'yi oyuna dahil etti. seksen yedinci dakikada ön alan baskısında topu kazanan Torreira'nın pasında topla buluşan Mauro Icardi, boş kaleye topu kolayca yuvarladı. üç yüz gün sonra golle buluştu. Oyuna girdikten altı dakika sonra golünü atan Arjantinli oyuncu, üç yüz gün sonra da golle buluştu. Mauro Icardi, son golünü iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş sezonunun dokuzuncu haftasında Antalyaspor'a karşı atmıştı. Arjantinli golcü, maç sonu üç lüsü çekerek taraftarla beraber galibiyeti kutladı.